Evet, Ghibli Park'a ve Ghibli Museum'e gitmek isteyen e, bütün Ghibli sever dostlarım için bu rehberi hazırlamak istedim. Çünkü işin Türkiye tarafında bununla ilgili her ne kadar dünyanın geri kalanı gibi Türkiye'de de Japonya çok büyük popülarite kazansa da tatil için, gezmek için hiçbir rehber yok. Hatta Ghibli Park'tan ve Ghibli Museum'dan çok az bahsedildiğini gördüm. Bunun için bir rehber hazırlamak istedim. Çünkü çok çetrefilli bir süreç ve birçok insan burayı geç fark ediyor. Aa diyor, biletler bir ay önceden, 2 ay önceden alınıyormuş, kaçırdık vesaire vesaire gibi e, üzülünüyor. Buna çok şahit oldum. O yüzden hani benzer hüznü yaşamamanız için aslında bu rehberi çekiyorum ki hazırlıklı olun. Ve bütün bileti almak isteyen kişilere bu çetrefilli süreçte şans diliyorum. Çünkü gerçekten şans isteyen bir şey ve gerçekten de şansa bağlı bir sistem. Sadece biz hazırlıklı olarak aslında ihtimallerimizi yükseltiyoruz. Şimdi öncelikle bilinmesi gereken şey şu. Ghibli Museum ve Ghibli Park birbirinden iki bağımsız bilet gerektiren şey. İkisi de birbirinden farklı. Hatta bakın burada bile sık karıştırıldığı için bu Ghibli Museum bileti değil diyor. Yani bu Ghibli Park bileti diyor. Size sıra sıra anlatacağım. İkisinin de linkini açıklamaya koyacağım. İlk önce Ghibli Museum'u anlatacağım. İkisinin de ufak tefek farkları olsa da bilet satın alma süreci birbirine benzer. Ama yine de atlamadan dinleyin istiyorum. Çünkü birkaç tane farklılık var aralarında Ghibli Park ve Ghibli Museum biletinde. Ghibli Museum sitesine geldiğinizde sizi bu şekilde bir yer karşılayacak. Ve biletin satın alma tarihinden bahsedeceğim önce. Yani bu siteye girmeniz gereken tarihten. Burada örnek olarak da vermiş. Biletin satımı sizin gitmek isteyeceğiniz ayın bir önceki ayında 10'unda satışa açılıyor. Yani siz Kasım ayında Japonya'da olacaksınız. Sizin Kasım ayındaki günlerin biletini Ekim'in 10'unda satın almanız lazım. Bu çok önemli. Neden? Çünkü biletler 10-15 dakika içinde tükeniyor. O yüzden sizin mesela burada örnek olarak demiş ki Şubat 1'den Şubat 28'e kadar olan bilet satışları Ocak 10'da başlıyor demiş ve başlangıç saati fikstir, değişmiyor. Sabah 10 ama Japonya'daki sabah 10. O yüzden bunun Türkiye'ye denk gelen saatini sizin hesaplayıp hazırlıklı olmanız lazım. Sanırım 7 saat ilerideydi Japonya, emin değilim. O yüzden sizin gece 3'te bu web sitesinde olmanız lazım en geç. Tavsiye edilen yarım saat önce olmanız. Yani gece 2.30'da burada olmanız gerekiyor bu mantığa göre. 2.30'da burada olduktan sonra burada Lawson Ticket English diye bir seçenek var. Buna basıyorsunuz. Buna bastığınızda sizi şöyle bir yere atıyor. Bu bir bekleme odası. Bu bir bekleme odası. Burada işte mesela 30 dakika kala girdiğiniz için 30 dakika kaldı diyecek ve burayı düzenli güncelleyecek. Buradan sonra işin şans tarafı burada devreye giriyor aslında. Sizi şu şekilde bir sıraya atacak. Ve sizin ne kadar erken geldiğinizin, ne kadar hızlı olduğunuzun hiçbir önemi yok. Tamamen şansa bağlı olarak sizi rastgele bir sıraya koyacak. Ve burada işin püf noktası şu, yani nasıl ihtimalimizi, şansımızı arttırabiliriz, sırada nasıl önlere geçebiliriz diyorsanız bunun taktiği şu, birden fazla cihaz kullanmanız lazım. Yani gece 2.30'da artık kardeşiniz mi, arkadaşınız mı, kimse uyandırıyorsunuz ya da arıyorsunuz ve bir kişi birden fazla kişinin biletini alabildiği için eğer evde ne kadar cihazınız varsa işte tablettir, laptoptur vesairedir hepsini bu sıraya sokuyorsunuz. Bu sırada ilk 3000'e giren kişi genelde istediği tarihi alıyor. İlk 6000 genelde bilet bulabiliyor. İlk 3000 istediğiniz tarih, ilk 6000 artık sizin hani umduğunuzu değil bulduğunuzu yemeniz gereken bir aralık oluyor 3000 ile 6000 arası. 6000'den sonrası yani çok şansınız kalmamış oluyor aslında. Buradaki sıra dolduktan sonra burayla ilgili bir taktik daha var. Eğer 4 tane cihazla deneyecekseniz 4 tane cihazla deneyeceksiniz. Sırada öne attığı söylenen bir taktik var. Hani deneyebilirsiniz bilmiyorum. En azından cihazlarınızın yarısında deneyin risk olmaması adına. Burada bakın status last updated diyor. Buradaki güncellemeyi belli bir aralıkla yapıyor. Siz buradaki güncellemeyi sisteme bırakmak yerine şurada bir saniye kala ne yapıyorsunuz? Sayfayı yeniliyorsunuz. O zaman sırada öne atabiliyormuş. Yani hani 4 tane cihazınız varsa ikisinde burada bir saniye kala sayfayı yenilerseniz bir ihtimal belki sizi burada sırada ilk 3000'e atabilir, öne atabilir. Şimdi buraya kadar anladık. İşin çetrefilli kısmı bu işte. 4-5 cihazla hücum ettiniz vesaire vesaire. Hepsini bütün cihazları bekletiyorsunuz ve cihazlarda sıra geldikçe sizi Şu ekrana atacak. Bu ekrana gelir gelmez hemen en aşağı kaydırıyorsunuz. Burada bakın, tarihe dikkat edin. Bu üstte eski tarih olur, altta yenisi yazar. Burada işte Kasım'sa November vesaire. Eğer İngilizce bilmiyorsanız hangi tarih olduğunun İngilizcesini önden bakın. Burada sizin tarihinizin altındaki kısma, Details yazan kısma basıyorsunuz. Ve burada size mevcut biletlerin olduğu ekranı gösteriyor bir aylık döngü içerisinde. Buradaki bir diğer strateji de şu. Hafta sonundan uzak durmaya çalışın. Çünkü en çok talep lokallerin de gitmek istediği aralık olduğu için hafta sonunda oluyor. O yüzden hani burada boşluk olsa bile hafta sonundaki biletler daha hızlı tükeneceği için ve siz turist olduğunuz için hafta içini tercih edin. İşinizin daha garantisi olması adına sabah 10'u seçmeyin. 12'yi, 11'i varsa 11'i seçmeye çalışın. Çünkü sabah 10 yine aynı şekilde en çok talep olan aralık olacak saatlerde. Burada girdiğinizde bakın burada X işareti var. Hepsi çarpı. Çünkü bunların hepsi tükendi. Burada bakın logolar var. Bu logolarda bu yuvarlak logosu available, yani mevcut olduğunu, bolca olduğunu ifade ediyor. Üçgen a few left, yani birazcık kaldı. Sold out da tükendi. Bakın bunların hepsi sold out. Burada size tavsiyem üçgenden uzak durun. Yani yuvarlak varsa yuvarlığa saldırın. Ama diyelim sıranız geç geldi, geç girdiniz. O zaman her yer üçgen. O zaman işte mesela saat 2'yi vesaire gözleyebilirsiniz. Yani buradaki takvime bakıp takvimi de burada bulabiliyorsunuz. Erkenden sizin gideceğiniz ayın planını yapmanız. Aslında çok planlı ve atik olmanız lazım. Şanstan yana aynı şekilde. Daha sonra işte burada seçiyorsunuz vesaire, gidiyorsunuz. Sizden belli başlı belgeler istiyor satın alırken. İstediği belgeleri ben size okuyayım. Bileti satın alan kişinin pasaport numarası. Eğer 3 kişiye bilet alıyorsa mesela yine de hani satın alan kişinin bir kişinin pasaport numarası gerekiyor. Japonya'daki adres, bu adres otel adresiniz olacak. Otel adresinizi o yüzden hazır tutun. Telefon numaranız ama ülke koduyla beraber. Türkiye'nin ülke kodu 90. Örneğin telefonunuz 0505 ile başlıyorsa onu 90 505'te yazıyorsunuz. Kredi kartınız, birden fazla kredi kartınız hazır olsun. Neden? Çünkü ee, her kredi kartını kabul etmeyebiliyor. Özellikle Troy'unuz varsa kesinlikle Troy'la denemeyin bile. Biletinizi kaptırırsınız. Mastercard ve Visa olsun. Visa'nın daha iyi çalıştığını duydum genel olarak Japonya'da. Ve Bankanız bu Lawson Ticket web sitesini fraud, yani dolandırıcı olarak algılayıp ödemeyi reddedebilir. O yüzden alışveriş yapacağınız gün için bankanızı arayın o gün. Gece aramayın, gündüz arayın. Hazırlıklı olun. İşte deyin böyle böyle, ben böyle bir Japon bazlı web sitesinden alışveriş yapacağım. Hani benim ödememi, yurt dışı ödememi, her şeyimi açın deyin. Ki hüsranla karşılaşmayın. Bütün püf noktalar bu şekilde. Aynı zamanda tarayıcınızda işte Safari ise Safari, Chrome ise Chrome, Edge ise Edge, Opera ise Opera, hepsinde cookie'lere izin verin. Cookie engelleyen uzantıları kaldırın. Çünkü cookie'ler zorunlu olarak kullanılıyor bu yükleme ekranlarında, bekleme ekranlarında vesaire. Şimdi Ghibli Museum bu şekilde. Ghibli Museum'da dediğim birkaç bir şey hariç her şey geçerli. Geçerli olmayan şeyler şunlar. Ghibli Park'ın satışları bir ay önceden ayın 10'unda sabah 10'da değil de 2 ay önceden ayın 10'unda öğleden sonra 2'de satışa açılıyor. Yani bu ne demek? Ghibli Museum'da bilet satışları işte Kasım ayında gidiyorsanız Ekim ayının 10'unda sabah 10'da açılıyorsa Ghibli Park'taki satışlar da Kasım ayında gidiyorsanız Eylül ayının 10'unda 2'de açılıyor. Yani bütün o sisteminizi, ayarınızı Ghibli Park için bu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Burada da ilk gireceğiniz web sitesi bu. Yine burada Click here for Sales Online by Lawson Ticket'a basıyorsunuz ve sizi her zaman gösterdiğim gibi önce bekleme odasına sokuyor. The event'in başlama saatini gösteriyor. Burada 2 p.m. yazacak mesela. Daha sonrasında sizi sıraya sokuyor ve sıranız bittikten sonra sizi bu web sitesine atıyor. Burada hızlıca her şeyi boş verip aşağı kaydırıyorsunuz. Burada işte mesela neydi? Biz November diyorduk. November'ı buluyorsunuz. Select diyorsunuz. Ve burada yine aynı şekilde her şey geçerli. Yani burada da mesela üçgen a few left, yuvarlak available, X sold out, yani tükenmiş, az kalmış ve mevcut. Ha, burada mesela mevcutlar var Ağustos ayı için. Mesela işte hafta sonu seçtik, bastık mesela. İşte burada Sayıları seçiyorsunuz. İşte mesela adult diyelim, 19 yaşından büyükse herkes. Buradaki engelli vesaire değil. Sizi ilgilendiren en üstteki, eğer özel bir durumunuz yoksa. Buradan işte atıyorum 3 tane alacaksınız. 3 adeti seçiyorsunuz. E-mail adresiniz, telefon numaranız, telefon numaranız vesaire vesaire. Daha sonra ileri gidip bahsettiğim pasaport bilgileri vesaire, kredi kartı bilgileri vesaire oluyor. Ve bu şekilde size bir QR veriyor ve bu şekilde biletinizi almış oluyorsunuz. Umarım almak isteyen, Ghibli'yi seven sevmeyen herkes bir şekilde bu rehber aracılığıyla biletini almayı başarır. Ben Eylül ayındaki biletleri bekliyorum şu anda. Hazırlığımı yaptım. Yani bu videoyu da açıp tekrar izleyeceğim alacağım zaman. Çünkü çok dağınık bilgiler. Umarım düşünen için yardım olur. Gözünüzü korkutmasın. Sadece hani ön bir hazırlık ve hesap kitap yapmanız lazım. Ghibli Park'ta bahsetmem gereken bir diğer şey de hani bu başka bir video ile alakalı aslında. Çok konuyla alakalı değil ama Ghibli Park'ın Day Pass'leri var. Day Pass Premium'ları var. Premium vesaire bu attığım web sitede işte hangi pass nerelere erişime sağlıyor, nerelere erişim sağlayamıyor vesaire. Bakın burada size gösteriyor. Bunlara erişim sağlıyor, bunlara sağlıyor diye. Onun ayarını da o şekilde yapabilirsiniz. Bütün süreç bu kadar. Hepinize bol şans.